Güney'in parmağının da göründüğü muhteşem profesyonel çekimimizle Dedeağaç'tan selamlar. Spontane, hiç plan yapmadan Katsekala'ya oturuyoruz. Nasıl bir yer olduğunu bilmiyoruz.
Ahtapot, karides, kalamarı balığa göre söyleyeyim.
En yakın arkadaşlarını sayıyor gibisin.
Onlar benim dostlarım. Ya da Uzo.
Yasas gülüm yasas.
Yasas.
Evet, o deniz fenerinin oralardayız. Bir tane boş masa bulduk, öylesine oturduk. Ben de o sırada Alexandroupoli desem Dedeağaç, Dedeağaç desem Alexandroupoli diye gelecek düzeltme yorumlarını düşünüyorum. Böyle böyle şeyler söylüyoruz. Deniz ürünlerine bayılıyoruz. Afiyet olsun.
Aysu'cum, ben çok iyi hissediyorum.
Nasılsın? Good.
Yavaş seyahatin tadını çıkarıyorum. Her zaman tavsiyelere ihtiyacımızın olmadığını hatırlıyorum. Kendi nabzımda sakin sakin takılıyorum. Evet, işte tam o bildiğiniz deniz kenarı. Sonra tatlı bir kahve molasına geçiyoruz. Bol bol <laughs> eğleniyoruz.
Şimdi Yunanistan'dayız ve ChatGPT'nin görüntüsüyle birlikte acaba Kapadokya turu ne kadar?
Tabii, hemen bir bakalım. Kapadokya turunun fiyatları da genelde içerik ve konaklama süresine göre değişiyor. Şu anda Yunanistan'da olduğun için burada muhtemelen Yunan bir acentenin fiyatları geçerli olacaktır. Genelde bu tür turlar birkaç yüz euro civarından başlayabilir. Tabii tam net rakamı görmek için afişin detayına ya da acentenin sitesine bakmak lazım. Ama genel olarak böyle bir fiyat aralığı düşünebilirsin.
Peki bu ne şu an?
Bu gördüğümüzde aslında Korfu adasına yönelik bir tur gibi görünüyor. Bir destinasyon alternatifi görüyoruz.
Harika. Peki burada ne var?
Evet, burada aslında yine Bali afişini tekrar görüyoruz. Yani genel olarak bu seyahat acentesinin sunduğu egzotik destinasyonlar arasında Phuket, Bali, Koh Samui gibi seçenekler var. Her biri benzer konsepte 7 günlük 5 gecelik paketler sunuyor. Yani bu şekilde farklı.